8 Eylül 2023 Cuma. Ürgüp'teyiz. Ürgüp merkezde Bağbozumu Festivali'nin 3. günü. Bağbozumu Festivali'nde üzüm hasadının başlamasıyla yapılan bir festival Bağbozumu ve burada festival ambiyansını birkaç enstantane sunalım size. Şuradaki balon resmine ben bittim.
Teşekkür ediyoruz solistlerimize.
Çok güzel oldu. Arka fonda TRT
Efendim TRT Tepebaşı stüdyosundan gerçekleştirdiğimiz radyo sanatçıları konserimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Müzik çalıyor arka fonda, ekranda.
Şimdi Hicaz makamında şarkılarla sürecek birlikteliğimiz.
Şurada tavus kuşu şeklinde bir şey, balon silüeti yapmak istemiş arkadaş.
Boran İşlek'in kanunuyla gerçekleştireceği taksimin ardından önce Cengizhan Sönmez gelecek huzurlarınıza.
Şöyle gösterelim.
Sözlerini Koray Egener'in yazdığı bir Arnavut bestesi.
Bu fotoğraf gibi gözüküyor, resme benzemiyor.
Sen saçlarıma koşan bahar gibisin.
Şöyle.
Ansızın uykularıma dolan rüyalar gibisin.
Biz bundan çok drone'unu çektik.
Ve ardından Mehsen Özşimşir bir Şükrü Tuna bestesi seslendirecek.
Bunları zamanla paylaşırız inşallah. Burada eski görüntüler. Ürgüp'ün eski görüntüleri.
Söyleyemem derdimi kimseye, derman olmasın ki. Bu kez Boran İdice, Cengizhan Sönmez ve Mehsen Özşimşir sizlerle.
Yıl yazmış mı? Bunda yazmamış. Burada da yıl 1977. Burada 1973 tarihine ait. 1973 tarihine ait. Burada 1973 Bağbozumu Festivali demiş. Bağbozumu Festivali yaklaşık 51 yıldır. Şu an 2023'te 51. yılı olmuş oluyor. Burada 1981'e ait bir görüntü. Tabii şimdi mevzu 80-81 olunca darbe yılları olmuş oluyor tabii. Bu da başka bir görüntüsü. Bu da başka bir görüntüsü. Hükümet konağından bir başka görüntü. Bir başka görüntü. Burada çıtı pıtı bir resim. Yıl 1989 diyor. Ürgüp'ten. Bunda 1989 diyor. 1989. Şimdi bu yaşayanlar 30'lu yaşlarda. 10 yılda burada olsa 40'lı yaşlarda. Burada yine yıl yazmamış. Gezgitçi kütüphane yazmış. Burada festivalin çıkış noktasındayız. Şuradan bu resimlerin olduğu kısım şöyle bir ambiyansı var. İşte renkli balonlar. Bir de buradaki resimlere bakalım. 1973 Bağbozumu Festivali diye koyunların kurban edildiği görüntüler. 1973'ten. Burada gene eski görüntü ama çok da eski sayılmaz. Yıl yazmamış. Bu da 1977. Bu da 23 Nisan ya da 19 Mayıs gibi bir şey herhalde bu. Burada mehter yürüyüşü var. 1973 Bağbozumu Festivali diye yazmış burada. Bu da ikinci Turizm Festivali demiş ama yıl yazmamış. Arka fonda Temenni Tepesi gözüküyor. Burada gene yıl yazmamış.
Ambiyansı şöyle tamamlayalım. Arkamızdakiler resim video çekiyorlar. He? Ne vardı? Eşeğe binmiş adam neredeydi? He, geç salla. Şuradaki resimler saçma. Bu üzüm festivali. Üzüm. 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 Bağ bozum olduğu için bunlar manalı olmuş oluyor. Şimdi hoşuma gitti bu. Geç. Bu da farklı bir çalışma olmuş. Geç geç geç. Velhasıl ve bu şekilde festivalin seyirlik resim alanından bu şekilde çıkmış oluyoruz. Balon ambiyansı. Şuradan bir geri dönüş yapalım. Burada da TRT Müziğin ekran görüntüsünün paylaşıldığı sahne. Muhtemelen TRT Müziğin şu an var olan görüntüsü buradadır. Burası da festivalin yeme içme alanı. Köylerin bulunduğu, köylerin ürünlerinin sergilendiği yerler. Aşağı inmeye şu an gerek görmüyorum. Ambiyans bu şekil. Şöyle tekrar gösterelim. Aslında bir hızlı şekilde ortasından geçelim mi? Aşağıdan çıkalım. Hızlı şekilde ortasından geçelim. Hatta yatay çekim mi alayım? Bunu dikey çektim de yatay çekim alayım. Öyle çıkalım.